Süleyman nerede? Başlıyor muyuz? Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, son dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yolsuzluklarla alakalı Adalet ve Kalkınma Partisi grubu ile Cumhuriyet Halk Partisi grubu arasında çetin tartışmalar meydana gelmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden son üç ay içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama görevini de yolsuzluklara bulaştıracak şekilde ne yazık ki yasalar geçmektedir. Bunlardan en önemlisi Milli Eğitim Yasası, Kentsel Dönüşüm Yasası, kamu ihaleleriyle ilişkili değişiklikler ve ulusal e, çıkarlarımızla ilgili bor madenleriyle ilgili yasal değişiklikler ne yazık ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama fonksiyonunu yolsuzluklara bulaştıracak niteliktedir. Bu yasalar karşısında Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden milletvekilleri aracılığıyla büyük bir mücadele başlatmıştır. Bu yasalarla alakalı görüşmeler sırasında başta ben olmak üzere milletvekillerimiz çeşitli yolsuzluk dosyalarını meclis gündemine tartış getirmiştir. Ancak ne yazık ki e, C H P'nin bu yasaları engellemek için meclis kürsüsünde dile getirdiği yolsuzluklar iktidar baskısı dolayısıyla geniş halk kitlelerine ulaşamamaktadır. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yolsuzluklarla ve çürümüşlükle mücadelesi bütün bu baskılara rağmen devam edecek. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere iktidar muhalif belediyelere, başta Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri olmak üzere muhalif belediyelere kameralar eşliğinde baskınlar düzenleyip burada çalışanların onurlarını hiçe sayarak tutuklayıp hapse koymaktadır. Bunun son örneğini biliyorsunuz İzmir'de yaşadık. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yolsuzlukla mücadelemiz konusunda asla partizan bir tavırda değiliz. Her kim yolsuzluk yapmışsa biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak karşısında bulunmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün sizinle iki kurumla ilgili iddiaları paylaşacağız. Birincisi Toplu Konut İdaresi ile ve Erdoğan Bayraktar'ın yönetimindeki Toplu Konut İdaresi ile olan iddialar, ilgili iddialar. Diğeri ise Sayın Kadir Topbaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sorumluluğu alanına giren konularla ilgili iddialar. Bu iddiaları meclis kürsüsünden gündeme getirdiğimizde A K P grubunun hemen hemen tamamı kürsüde konuşmamızı engelleyecek şekilde bunların yalan ve iftira olduğunu söyleyerek başta Erdoğan Bayraktar olmak üzere belgelendirdiğimiz takdirde istifa edeceğini beyan etti değerli arkadaşlar. Şimdi bu meclis kürsüsünde dile getirdiğimiz iddiaların belgelerini sizinle paylaşacağız.
Birinci iddiamız toplu konut idaresi ile alakalı değerli arkadaşlar. Hasılat paylaşımı modeldeki yedi projede toplam yedi yüz yetmiş üç trilyon, yani yedi yüz yetmiş üç virgül dokuz trilyon devletin zarara sokulmasıdır. Bu konuyla alakalı Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu tarafından bir rapor düzenlenmiştir değerli arkadaşlar. Bu raporda bildiğiniz üzere hasılat paylaşımı modelde devletin arsalarına müteahhitler konut veya ticaret merkezleri yapmakta. Sonra bu yapılan konut ve ticaret merkezleri satılarak bu paylar devlet ile müteahhitler arasında bölüşülmektedir. Bu paylaşımda iki temel kriter vardır. Birincisi devlete ait arsanın değeri, bu devletin payını belirler. Diğeri ise müteahhitlerin yapacağı konutların maliyetleri, bu da müteahhitin payını belirler. Bu yedi projede Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu'nun altı denetçisi bir inceleme yapıyor. Daha sonra bu inceleme on sekiz tane konusunda uzman üye tarafından inceleniyor ve raporun doğru ve tutarlı olduğu karar verildikten sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiliyor. İşte rapor burada. Bu Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu'nun yaptığı özel inceleme raporu değerli arkadaşlar. Bu raporda bütün tespitlerin ne olduğu, hangi ihalelerin bu kapsamda olduğu yirmi beş sayfalık raporda detayıyla anlatılmış ve raporda şu ibare bulunuyor. Diyor ki, devletin arsalarının değeri düşük gösterilerek ve müteahhitlere ait maliyetler kasıtlı olarak yüksek gösterilerek yedi projede toplam yedi yüz yetmiş üç trilyon lira devlet zarara uğratılmıştır. yedi yüz yetmiş üç trilyon devlet zarara uğratılırken bu kurumun başkanı Sayın Erdoğan Bayraktar'dır değerli arkadaşlar. Erdoğan Bayraktar meclis kürsüsünde yaptığı açıklamada aynen şunları söylemiş. Ben size meclis tutanaklarından okuyayım. Gerek benim çalıştığım dönemdeki sekiz buçuk yılda, gerekse benden sonraki arkadaşlarım döneminde toplu konut idaresi hakkında açılmış bir dava yoktur, bir soruşturma yoktur demiş değerli arkadaşlar. Sonra C H P grubunun müdahalesiyle yaşanan sert tartışmalardan sonra sözlerini değiştirmiş ve benimle alakalı kişisel olarak dedim demiştir. Değerli arkadaşlar, bu yedi yüz yetmiş üç trilyonluk inceleme ve soruşturma yapılırken Erdoğan Bayraktar TOKİ kurumunun başkanıdır ve TOKİ kurumu hakkında soruşturma yapıldığının belgesi buradadır ve devlet yedi yüz yetmiş üç trilyon zarar ettirilmiştir. Peki bu zarar karşılığında ne yapılmış? Bu zarar karşılığında bu rapor düzenlendikten sonra Başbakanlık Teftiş Kurulu, Bayındırlık Bakanlığı Teftiş Kurulu, S P K denetçilerinden oluşan ortak bir ekip denetim yapmış. Bu yapılan denetim sonucundaki, bu da Sayıştay raporunda, işte şu görmüş olduğunuz Sayıştay raporunda bu denetimin sonuçlarına yer verilmiştir.
Ve şu söylenmiş. Burada arsa fiyatlarının düşük gösterildiği değerleme, arsa değerlemesini yapan uzmanlar tarafından kabul edilmiş. Yani devletin malının değerinin düşük gösterildiği kabul edilmiş. Müteahhitlerin yani özel sektör çıkarlarını gösteren maliyetlerin de şişirildiği kabul edilmiş. Fakat bu yedi yüz yetmiş üç trilyon zarar karşılığında sadece arsa değerlemesini yapan uzmanların belgeleri iptal edilmiş ve çok alt düzey memurlara sadece uyarı niteliğindeki cezalar verilmiştir. TOKİ'nin üst yönetimiyle alakalı hiçbir müeyyide öngörülmemiştir. Devleti yedi yüz yetmiş dört trilyon zarara sokmanın karşılığında sadece uyarı cezası verilmiştir. Biz bu konuyla alakalı ne yazık ki yargı ve yürütme sorumluluğunu yerine getirmediği için, normalde çünkü bu tip konuşmalar hele milletvekillerinden geliyorsa yargı tarafından ihbar kabul edilmeli ve kamu adına doğrudan soruşturulması gerekirken bağımsız bir yargıya ilgili şüphelerimiz gerçekleşiyor ve bunlar şimdiye kadar yapılmamış. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu takip etmeye devam edeceğiz. Bir diğer iddia TOKİ ile alakalı yine değerli arkadaşlar. Burada da son derece acı verici olaylar gerçekleşmiş. Bunu da meclis kürsüsünden gündeme getirdik. Ne yazık ki TOKİ Başkanı bu iddialara, şimdiki Çevre ve Şehircilik Bakanı bu iddialara cevap vereceğine bu iddialar karşısında sadece mecliste bir kavga ortamı yaratmıştır. Ve iddiaları inkar etmiştir. Değerli arkadaşlar, K C Grup diye bir şirket vardır. Bu K C Grup şirket TOKİ'den önemli ihaleler almıştır. Kat karşılığı, arsa karşılığı sözleşme karşılığında. Arsa karşılığı sözleşme nedir? Gayrimenkullerin bir kısmı devletin hissesi oranında devlete aittir ve devlet izin vermedikçe bu arsalar üzerinde tasarruf edilemez. Ancak Toplu Konut İdaresi yetkilileri yine Erdoğan Bayraktar'ın başkanlığı döneminde bu arsaların tapu devretme yetkisi hukuka aykırı bir biçimde bu şirkete devredilmiştir. Yani devletin arsalarını, devletin konutlarının tapu devir yetkisi bu şirkete verilmiştir. Bu şirket daha sonra kurduğu iki şirkete el altından bu konutları ve bu arsaları bu kendi şirketlerin üzerine geçirmiş değerli arkadaşlar. Daha sonra da bu şirket aldığı Denizbank'tan aldığı krediler karşılığında bu konutları ve bu arsaları teminat göstermiş. Ve bu alınan kredi karşılığında, Denizbank'tan alınan kredi karşılığında Denizbank'ın taksitleri ödenmedikten sonra da Denizbank devletin bu mallarına el koymuştur. Yani devlete ait tapular önce özel sektöre hukuka aykırı biçimde geçiriliyor. Ondan sonra bu özel sektörün hileli işlemlerini de bankaya geçiriliyor. Ve devletin yüz altı trilyon parası bu şekilde buharlaştırılıyor. Bu olay ortaya çıkıyor, soruşturmalar yapılıyor.
Ben bu soruşturma yapılırken devlette çalışıyordum ve biliyorum ki bu soruşturmada büyük kıyametler koptu. Sonuçta olayın faturası sadece TOKİ eski başkan yardımcısına, iki eski daire başkanına çıkarılıyor ve bu dosya şu an Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında yargılanıyor. Biz Ankara Cumhuriyet Başsavcılığındaki bu dosyaya ulaşmak için büyük bir gayret gösterdik. Ama ne yazık ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında bu dosyaya ilişkin bir karartma var. Biz bu karartmaya rağmen bu dosyanın peşine düşeceğiz ve devletin bu yüz altı milyon lira parasını kurtarmak için Cumhuriyet Halk Partisi olarak mücadeleye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ikinci dava TOKİ hakkında açılmış bir davadır ve bu da Erdoğan Bayraktar'ın bu beyanının doğru olmadığını, bu beyanın gerçek dışı olduğunu ortaya koymaktadır. Eğer bunlar ispatlanırsa istifa edeceğim diyen Erdoğan Bayraktar'ın şu an itibariyle görevini bırakması gerekmektedir. Çünkü kendisi böyle bir vaatte bulunmuştur. Ancak TOKİ ile olan iddialar bununla sınırlı değil değerli arkadaşlar. Elimizde onlarca iddia var. Ve ne yazık ki Erdoğan Bayraktar'ın yatacak yeri yok. Bütün bunlara baktığınızda devlet büyük zararlara uğratılmıştır değerli arkadaşlar. Biz bundan Erdoğan Bayraktar'ın hesabına sormaya devam edeceğiz. Hem mecliste hem basın aracılığıyla hem adalette hesap sormaya devam edeceğiz. Üçüncü iddia ise konuyla alakalı meclis gündeminde gündeme gelen diğer bir iddia ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgilidir değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere I M F ve Dünya Bankası'nın genel kurullarının toplantısının İstanbul'da yapılmasına karar verilmişti. Bu karar aslında iki bin dört yılında verilmiş bir karar. iki bin altı yılından itibaren de bu I M F ve Dünya Bankası Guvernörler Kurulu, Kurulu toplantısının İstanbul'da yapılmasına ilişkin hazırlıklar başlıyor. Ve bu kapsamda da yer aranıyor. O zaman Hazine Müsteşarlığı yetkilileri tarafından çeşitli yerlerle görüşmeler yapılıyor. Bir anda da bir Harbiye Kongre Merkezi ve kongre merkezlerinin yapımı gündeme getiriliyor. Ve I M F ve Dünya Bankası Guvernörler Kurulu toplantısı sebep gösterilerek ivedi işe sokularak açık ihale yerine pazarlık usulü ihaleler yapılıyor. Hem Sütlüce Kongre Merkezi ile ilgili hem Harbiye Kongre Merkezi ile ilgili. Bildiğiniz üzere kamu ihale kurumuna, kanununa göre açık ihale yapmak kanuni bir zorunluluktur. Çünkü açık ihale rekabeti sağlar, bütün yeterli şirketler teklif verirler ve devlet en kaliteli malı en ucuza alır. Ama burada hiçbir sebep yokken, iki bin altı yılından itibaren bilinmesi gerekiyorken üç dört hafta fark için açık ihale yerine pazarlık usulü ihaleler yapılıyor. Ve bu ihaleler, yapılan bu ihalelerin ilki iki yüz yedi trilyon lirayla Fettah Tamince'ye ait sembol inşaata veriliyor değerli arkadaşlar.
Daha sonra dokuz aylık bir iş için yüzde yirmi iş artışı, yüzde yirmi de fiyat artışı yapılıyor. Yaklaşık yirmi, yirmişer trilyonluk fiyat artışı yapılıyor bu ihaleyle ilgili. Daha sonra bu Harbiye Kongre Merkezi'nin çevresinin ışıklandırılması için bir pazarlık usulü ihale daha yapılıyor. Ve değerli arkadaşlar yirmi sekiz trilyon para ödeniyor ışıklandırma işi için. yirmi sekiz trilyon lira parayla namuslu bir yönetim İstanbul ikinci bölgeyi ışıklandırır. yirmi sekiz trilyon para veriliyor. Bu da yetmiyor. Daha sonra dört trilyon liraya lüks bir mobilya mağazasından dört trilyonluk yine pazarlık usulü mobilya alınıyor. Ve toplamda yaklaşık bu bina üç yüz trilyon masrafla yapılıyor. Binayı hepiniz gidip göreceksiniz. üç yüz trilyon parayla iki üç tane baraj yapılır değerli arkadaşlar. Onlarca okul yapılır. Bina şurada Harbiye Kongre Merkezi'nde. Süreç bununla bitmiyor. Bundan sonra bir işletme ihalesi açılıyor. Yani bir milyar dolarlık bir arsanın üzerine üç yüz trilyonluk bina yapıyorsunuz. Ondan sonra da bu binanın işletme ihalesine çıkıyorsunuz. Bu ihaleye üç firma katılıyor. üç firmanın da sahibi Fettah Tamince. Bu durum Türk Ceza Kanunu'na göre ihaleye fesat karıştırma suçu demektir. Açık ihale yapmak gerekirken pazarlık usulü ihale yaparak rekabeti kapatmak Türk Ceza Kanunu'na göre ihaleye fesat karıştırma suçu demektir. Ve ne yazık ki devletin arsasında devletin binası sadece altmış bin lira kira ile artı yüzde on beş gelir payıyla Fettah Tamince'ye kiralanıyor. dört aylığına arkadaşlar. altmış bin lira o bölgede Nişantaşı'nda, Maçka'da bir kafenin kirasıdır. Milyar dolarlık bir arsanın üzerine üç yüz trilyonluk bina yaptığınızda bu yetimin malıysa bu fiyatlara verilmemeli ve böyle iş verilen bir iş adamının otelinde ve yatında ne yazık ki Cumhurbaşkanı ve Başbakan bütün ekibiyle tatil yapıyor. Bunlar siyasi ahlakla bağdaşmayan konular. Biz bu konuda da mücadelemizde devam edeceğiz. Bu konuştuğum şeylerin belgesi burada. Bakın bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İçişleri Bakanlığı'nın yazısı. İhaleye üç tane şirketin girdiğini söylüyor. Fine Otel, Ekopark ve Tattur firmaları. Bunların üçü de Fettah Tamince'ye ait. Bu resmi bir belgedir değerli arkadaşlar. Ekinde de yapılan ihalelere ilişkin belgeler var. Burada ticaret sicil gazeteleri, üçünün de ortakları Fettah Tamince.
Bu suç İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından işlenmiştir. Eğer Kadir Topbaş yetimin hakkına kıymet veriyorsa bu söylenenlerden rahatsız olmalı ve derhal bir soruşturma başlatmalıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hukuki süreçte yine ana muhalefet olarak üzerimizden düşen görevleri yerine getireceğiz. Bu bizim bir dizi paket haline getirdiğimiz yolsuzluk dosyalarının ilkidir. Sadece burada sizinle belgeleri paylaşmak üzere bir araya geldik. Önümüzdeki haftalarda hepinizin hayretle karşılayacağı, başta Erdoğan Bayraktar olmak üzere Enerji Bakanı ile ilgili, Ulaştırma Bakanı ile ilgili önemli dosyalar paylaşacağız. Ben katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa kısaca soruları cevaplayalım. Çünkü Cuma namazı vakti de geliyor. Gitmek isteyen arkadaşlarımız olabilir.
Ben e, açıklamanızla ilgili bir iki soru sormak istiyorum. Ben bir Kasım'da da meclisteki bir tartışmayı da e, ekrandan izlemiştim. E, şimdi bugüne kadar TOKİ'de otuz beş bin ihale yapılmış.
İhale yapılmış.
E, ama sanıyorum bu ihalelerle ilgili şirketler hakkında herhangi bir suç duyurusu yok. Şirketler hakkında herhangi bir şey yok. Ve e, TOKİ Başkanı da, e, dönemin TOKİ Başkanı, şimdiki bakanın da söylediği şey kendisiyle ilgili bir, e, yani ilk önce kurumla ilgili olmadığını söylüyor. Sonra kendisiyle ilgili e, bir e, davanın olmadığını öne sürüyor.
Evet.
Ve benim de bu konuyla ilgili o süreçten sonra yaptığım ufak tefek bir araştırmada e, şirketlerden birisi hakkında da Erdoğan Bayraktar'ın kendi şikayeti sonucunda sanıyorum, e, yardımcısının e, yargılandığı konu o kendi şikayeti doğrultusunda ortaya çıkıyor zannediyorsam. Şimdi tüm bunlar e, hem Cumhurbaşkanlığı hem Başbakanlığın denetlemelerinden de geçiyor.
Evet.
Oradaki müfettişlerden de geçiyor. Burada e, müfettişlerden birisinin de eksik rapor verdiği yönünde bir iddia var. Bu konuya bir açıklık getirebilir misiniz?
Şimdi söyleyeyim. otuz beş bin ihale ile alakalı birincisi Sayıştay raporlar elimizde.
Evet.
Binlerce usulsüzlük var. Onu bir altını kalın çizgiyle çizgelim. Bu yedi yüz yetmiş dört trilyonluk mesele bir soruşturma meselesi. Erdoğan Bayraktar'ın çıkıp şunu söylemesi makul olabilirdi. Hayır kardeşim, böyle bir zarar yok. Belgelerimiz ve delillerimiz bunlar.
Evet.
Böyle bir şey diyemiyor ve ortada Başbakanlık Yüksek Denetleme Kurulu'nun resmi bir raporu var. Biz bu rapora istinaden söylüyoruz. İkinci mesele, bu yüz altı trilyon zarar oluştuktan sonra zaten bir soruşturma yapılıyor. Erdoğan Bayraktar'ın başka bir şansı yok. Yani benim ihbarımla demek gibi bir şansı yok. O zaman Erdoğan Bayraktar şu soruya cevap vermeli. Sen o kurumun başkanıyken nasıl oluyor da yüz altı trilyonluk tapu devredilirken senin haberin yok? Her şeyden önce görevini ihmal etmişsin ve görevini ihmal ettiğin için de bir kamu zararı çıktığın için görevini suistimal etmişsin. Asıl yargılanması gereken sensin.
Ama ben biliyorum ki Başbakanlık Teftiş Kurulu'na çok büyük bir baskı yapıldı Erdoğan Bayraktar bu soruşturmaya girmesin diye. Bunu Başbakanlık Teftiş Kurulu muhakkak teyit etmeyecektir ama bunu, bu bir bildiğim bir şey ama şu an itibariyle ispatlamak mümkün değil. Ama şunu söylüyorum. Hukuken o kurumun başkanı yüz altı trilyon zarar edilmişse sorumludur. Erdoğan Bayraktar'ın bu davanın dışında kalması Cumhuriyet Savcılığı için ve Teftiş Kurulu için bir suçtur.
Siz o dönemde de kamuda görevliydiniz.
Ha. Evet, ben hazinede görevliydim ve
Denetim, böyle bir baskının gerçekleşebilmesi e, mümkün müdür kurumlar içerisinde?
ben Enerji Bakanlığı ile alakalı yaptığım soruşturmada üzerimdeki bütün görevler alındı. A K P döneminde bütün denetim elemanları fiilen baskı altındaydı. Bu baskının çeşitli yöntemleri var. Bunu daha detaylı anlatabilirim ama zamanınızı çok almak istemiyorum. Zaten bu yüzden yolsuzluk ve çürüme kronikleşiyor. Şu an bakanların yapması gereken şu: ortalığı bütün milletvekilleriyle kavga gürültüye götürmek değil. Çıkacaklar. Ben de çıkacağım. Bir televizyon kanalına çıkacağız. Ben iddialarımı ortaya koyacağım. Onlar da bu iddiaların geçerli olmadığına yönelik delilleri ortaya koyacaklar. Ve Türk halkı parasının nereye gittiğini görecek. Olması gereken bu. Erdoğan Bayraktar'ın şu an yapması gereken, hayır ben bunları kabul etmiyorum, buyursun Aykut Erdoğdu istediği yere tartışalım demek. Çünkü sadece iddialar bununla sınırlı değil. Ona itiraz ettiği için bunu gündeme getiriyoruz. Erdoğan Bayraktar eskici gayrimenkule elli trilyon lira emlakçılık ücretini nasıl verdiğini açıklamak zorundadır. Hiçbir ihale yapmıyor, eskici gayrimenkulü çağırıyor ve devletin T M S F'deki mallarını, TOKİ'deki mallarını eskici gayrimenkul satıyor. Bu hukuk uygun bir şey değil. Bunların hepsini, sadece bu iddialarımız bununla sınırlı değil, çok önemli iddialarımız var. Biz açıklamaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftakilere nasıl cevap verecek çok merak ediyorum. Eksik kalan bir şey oldu mu sorularınızda? Başka soru sormak isteyen? Peki, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.